Merhabalar, uzun bir süre oldu video atmayalı. Farkındayım. Aslında bu videoyu da tamamen böyle son zamanlarda YouTube, YouTube'a girdiğimde bildirim kısmında kanalıma düşen bir iki kendi videolarımla ilgili gelen yorum gördüğüm için aslında atma gereksinimi duydum. Aslında ilerleyen bir serim vardı. Bitiremedim bile. Şu an dalgalanıyor görüntü, farkındayım ama kullandığım uygulama sağ olsun bunu şey yapamıyorum. Zaten kısa kesmeyi düşünüyorum, uzatmayacağım. Her neyse. YouTube işine başladığım zaman gerçekten elimde zamanım ve bu zamanı harcayabileceğim, yani orada bir şeyler koyabileceğim bir yerim vardı. Fakat ilerleyen zamanlarda açıkçası e, nasıl da söylesem pek içerik üretme şeyimi kaybettim. O heves mi derler ne derlerse artık. Daha çok kenarda köşede bir şeyler izleyip zamanımı öyle geçirmeye karar verdim. Ki aslında şu an bile Trabzon'dayım. Hmm, yani pek fazla video çekmek istemiyorum. Daha çok kenarıya köşeye çekilip kafamı dinlemek veya bir iki kitap okumak bana şu anlık yeterli geliyor. Zaten bundan sonra YouTube işine dönmeyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü video yapma veya ışıklandırmayı ayarlama, kamerayı ayarlama gibi şeyler çok zor ki siz tabii arka planı bilmiyorsunuz. Ben bir videoyu iyi yapmaya çalışıyorum. Tabii elimdeki tek şey, yani kayıt yapabileceğim tek şey bir telefon olduğu için ses kalitesi veya diğer şeyleri o kadar şey yapamıyorum. Elimden yani iyi bir iş çıkaramıyorum. Ki iyi bir iş çıkaramamak benim için kötü bir şey. O yüzden elimden geldiğince tekrar, yani ardı ardına söylediğim şeyleri tekrar ettim. beş video veya altı video oldu oluyor. Ki bunu YouTube'a upload etmek çok ayrı bir dünya. Türkiye'deki internet hızları malum seviyede. O yüzden e, bu işin zorluğu bir yana ve aynı zamanda zaten sürekli bir şekilde uğraşmak istemeyişim bir yana, bu işi daha kısa ve belki yapmak isterim diye Spotify'a taşımayı düşünüyorum. Oradan podcast halinde teknoloji veya düşündüğüm bazı şeyleri böyle insanlara sunabileceğim bir platform olarak Spotify'ı düşünüyorum. Tabii ki herhangi bir maddi çıkar olmadan ve tabii ki daha kolay olması için. Çünkü ses dosyalarını ayarlamak video ayarlamaktan çok çok daha kolay çoğu zaman. Yani o yüzden son ilerleyen videomu zaten bitiremeyeceğim. Yani o e, Enes arkadaşımla yaptığım İkinci Dünya Savaşı konulu videoyu zaten bitiremeyeceğim. Çünkü zaten videoyu elimden kaybettim maalesef. E, zaten benim için de çok zor oluyordu bu videoyu yapabilmek veya yayınlayabilmek, YouTube'a koymak yani. Elimde olan videoları silmeyeceğim. Kanalı da herhangi bir şekilde silmeyi düşünmüyorum. Bu videonun altına Spotify linkini koyarım büyük ihtimal. Şu anlık herhangi bir kanal açmadım. Yani açtığım zaman bunu yapmayı düşünüyorum. Belki ilerleyen dönemlerde çok çok ayrı şeyler olur, imkanım olur veya bir yerden bir teklif gelir. Herhangi bir şey olur. Belki YouTube'a dönerim ama şu anlık YouTube'a herhangi bir video atmayı düşünmüyorum. Yani ömrümün sonuna kadar. Dediğim gibi devam edersem eğer Spotify'dan ses kaydı halinde devam edeceğim bu işe. Kolay olduğu için o da, yoksa onu da yapmazdım büyük ihtimalle.
Şu anlık benden bu kadar. Eğer diyeceğiniz bir şey varsa yine yorumları okumaya dikkat ediyorum. Yani yorum attı, birisi yorum attığında zaten atılan yorumların tamamını okuyorum. Yani imkanım olduğundan dolayı yorum yapmıyorum şu an herhangi bir yoruma veya başka bir şey, böyle bir, bir e, tartışma veya herhangi bir şey çevirmiyorum konuyu. Dediğim gibi eğer ki bir şey yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Okuyorum. Eğer çok önemli görürsem veya cevap verme gereksinimi görürsem ben yorum yapıyorum genelde şu an kanala. Şu anlık bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim veya izlediğiniz için. Yani benden diyecek başka bir şey kalmadı. Dediğim gibi olursa Spotify'da görüşmek üzere.